Yaşlı bir baba, üç oğluna da adaletli davranmaya özen gösterirdi. Bir gün hastalanıp sırayla evlatlarında kalmak istedi. İlk olarak büyük oğlunun evine gitti. Rahatsızlığı nedeniyle yemek yerken elindeki çorbayı döküverdi. Büyük gelini hemen sinirlenip, "Bu ne böyle? Her yeri mahvettin, kendin temizle," dedi. Baba mahcup bir şekilde masayı temizledi ve bir sonraki gün ayrıldı. Daha sonra ortanca oğluna gitti. Aynı durum tekrar yaşandı. Ortanca gelini yüzünü buruşturarak, "Bir dahaki sefere daha dikkatli ol lütfen," dedi. Baba sessizce odasına çekildi ve kısa süre sonra oradan da ayrıldı. En son küçük oğlunun evine gitti. Çorbayı bu sefer de istemeden döktü. Ancak küçük gelini hemen gülümseyerek, "Önemli değil babacığım, hepimiz bir şeyler dökeriz," dedi ve büyük bir sevgiyle sofrayı temizledi. Ardından babasına sıcak bir çay getirerek, "Rahatına bak, senin sağlığın bizim için her şeyden önemli," dedi. Birkaç hafta sonra baba üç oğlunu ve gelinlerini evine çağırdı. Onların karşısına çıkıp şunları söyledi. "Bir süredir sizi gözlemliyordum. Hanginizin kalbinin sevgi ve sabırla dolu olduğunu görmek istedim. Şimdi kararımı verdim." Ardından bir deste para çıkardı ve küçük gelinine dönerek, "Bu para senin evladım. Bu dünyada insanın zenginliği malıyla değil, kalbinin güzelliğiyle ölçülür. Sen bana bunu hatırlattın," dedi. Unutmayalım, anne babalarımızın kalbini kırmak yerine onlara sevgi ve şefkatle yaklaşalım. Onlar için bu videoyu beğenelim.